Cemil Bin Ma'mer. Ebu Mamer, Cemil bin Ma'mer bin Habib el-Kureyşi el-Cumai'nin İslamiyet'ten önce babasıyla birlikte Ficar Savaşı'na katıldığı rivayet edilir. Cemilü Büseyne diye tanınan meşhur Arap şairi Cemil bin Abdullah bin Mamer el-Uzri ile bir ilgisi yoktur. Cemil bin Ma'mer, Hazreti Ömer radıyallahu anh'in Müslüman olduğunu Mekkelilere ilan etmesiyle tanınır. Hazreti Ömer bu olayı şöyle anlatır. Kendi kendime, Müslüman olan halkı dövüyorlar. Beni ise hiç kimse inancımdan dolayı dövmüyor. Neden? Geri döndüm. Yolda bana bir adam, sen müşriklere alenen Müslüman olduğunu ilan edip duyurmak mı istiyorsun dedi. Ben de evet dedim. O da bana, bak Kureyşiler Kabe'nin yanındaki Hatm Hicri İsmail duvarının yanında oturdukları sırada sır saklamayı hiç bilmeyen filan dedikoducu adama git ve ona, bu söylediklerim gizli sırdır, ikimizin arasında kalsın demeyi tembih et ve ona ben Müslüman oldum de yeter. Çünkü onun sır sakladığı pek az görülmüştür dedi. Bu kişiyi Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh şöyle tanıtır. O dedikoducu kişiye Kureyş'in en çok söz gezdireni Cemil bin Ma'mer el-Cumahi denilirdi. İbn Ömer o günlerde henüz çocuktu. Bunun üzerine babam Ömer onun yanına gitti. Ben de arkasından gittim. Babam ona, Cemil, Cemil, ya Cemil biliyor musun ben Müslüman oldum. Muhammed'in dinine girdim. Fakat bunu aramızda sır olarak sakla olur mu demeye kalmadı. Adam hemen ayağa kalktı ve aceleyle ridasını sürükleyerek o önde babam arkada gittiler. Ben de arkadan takip ettim. Mescid-i Harem'e girdiler. O sırada müşrikler ileri gelenleriyle birlikte Kabe'nin etrafında toplanmış oturuyorlardı. Cemil bin Ma'mer el-Cumahi duramadı, hemen Kabe'nin kapısı önünde ayağa kalktı. Avazının çıktığı kadar bağırdı. Ey Kureyş cemaati dinleyin, haber veriyorum. Ömer İbni Hattab dininden çıkmış, başka bir dine girmiştir. Bunu duyan Kureyşiler ve onların ileri gelenleri hayretle, "Ne diyorsun be adam?" dediler. Babam Ömerse, "O yalan söylüyor" deyince Kureyş kavmi derin bir nefes aldı. "Ha ne bilelim" dediler. Hemen babam Ömer İbni Hattab, "Ey Kureyş halkı, doğrusu şu ki ben Müslüman oldum. Allah'tan gayrı ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet ettim" deyip kelime-i şehadet getirince Kureyş müşrikleri ona, "Ömer sen ne dedin, ne dedin?" deyip hemen babamın üzerine saldırdılar. Aralarında kavga başladı.
Öyle ki güneş başlarının üzerinde yükselinceye kadar babamla Kureyşliler çarpıştılar. En sonunda babam yorulup oturdu. Müşrikler babamın başına üşüştüler. Babam onlara, "Bana istediğinizi yapınız. Allah'a yemin ederim ki eğer biz 300 kişi olsaydık ya biz yenilir, burayı size bırakırdık ya da siz yenilir, burayı bize bırakırdınız" diyordu. Babamla Kureyş bu haldeyken üzerinde Yemen işi çizgili bir elbiseyle nakışlı bir gömlek bulunan yaşlı bir Kureyşli adam gelip üzerlerine dikildi ve onlara, "Hey, nedir bu haliniz?" diye sordu. "Ömer, Ömer" dediler. Adam, "Ne olmuş Ömer'e?" dedi. Kureyşiler, "Ömer dininden dönmüş, başka bir dine girmiş" dediler. Adam, "Onu kendi haline bırakınız. Ömer kendi tercihini yapmış, size ne? Ondan ne istiyorsunuz? Hem onun kavmi olan Adi bin Kâboğulları size adamlarını böyle teslim edeceklerini mi sanıyorsunuz? Hadi dağılınız adamın başından. Ben onun koruyucusuyum" dedi. Ve bunun üzerine Kureyşiler dağıldılar. Hicretten epeyce sonra bu olayı konuşurken babama, "Baba, o adam kimdi?" diye sordum. Babam bana, "Oğlum, o As bin Vail el-Sehmi'ydi" dedi. Hazreti Ömer'in annesi Hanteme As bin Vail'in mensup olduğu Sehmi ailesinden olduğu için bir cihetten onun dayısı sayılırdı. Yoksa As bin Vail çok azılı bir İslam düşmanıydı. Cemil bin Ma'mer el-Cumahi daha sonra Müslüman oldu. Huneyn Savaşı'nda bulundu. Züheyr bin Ebcür'ü öldürdü. Bu hususta ünlü bir kıssa vardır. Ebu Hıraş el-Hüzeli Züheyr'e birkaç beyit söyleyerek ağıt yaktı. Müberret el-Kamil isimli eserinde der ki, Cemil bin Ma'mer Mekke'nin fethinde bulundu. Orada Ebu Hıraş el-Hüzeli'nin kardeşini öldürdü. İbn Yunus dedi: Cemil bin Ma'mer Mısır fethinde bulundu. Ömer'in döneminde öldü. Hazreti Ömer onun ölümüne çok üzüldü. Sanırım öldüğü zaman 100 yaşına yaklaşmıştı. Ficar Savaşı'nda bulunduğu zaman yetişkin bir adamdı. Babası sahabilerin ileri gelenlerindendi. Zübeyir dedi ki, Ömer İbni Hattab Abdurrahman bin Avf'a geldi. Onun bir çeşit Arap şarkısını söylediğini duydu, şöyle diyordu. Cemil bin Ma'mer ilgisini kestikten sonra ben Medine'de ne yapayım? Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Ey Ebu Muhammed, bu da nedir?" diye sordu. Abdurrahman bin Avf, Biz böyle yalnız kaldığımız zaman insanların söylediğini söyleriz diye cevap verdi. Allah bir adamın içinde iki kalp yaratmamıştır. Mealindeki ayetin kendileri hakkında nazil olduğu söylenen kişilerden biri de Cemil bin Ma'mer'di. Onun Müslüman olmadan önce çok akıllı sayıldığı veya iki kalbi olduğunu, bu sebeple Resulullah'tan çok şey öğrendiğini iddia ettiği için Zülkâbeyn, iki kalpli lakabıyla anıldığı kaydedilmektedir. Cemil bin Ma'mer, Hicri 8. Miladi 630 yılında epeyce ihtiyarladığı sıralarda Müslüman oldu. Babası da sahabiydi. Huneyn Savaşı'na katıldı ve şair Ebu Hıraş el-Hüzeli'nin bir mersiye ile yad ettiği Züheyr bin el-Ebcer el-Hüzeli'yi öldürdü. Mısır'ın fethine de iştirak eden Cemil bin Ma'mer, Hazreti Ömer zamanında 100 yaşlarındayken vefat etti. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.